Tabii ben tatildeyken en son Survivor Podcast ile alakalı bazı şeyler geliyor sosyal medyadan işte. Arkadaşlar bakın, yani <laughs> insanlar benim arkamdan konuşuyorlar, yarışmada konuştu. Ben kimsenin arkasından konuşmuyorum bu arada, yüzüne de söylüyorum yani. Hikmet'le alakalı işte bazı şeyler söylemişim. Hikmet'i severim, hala severim. Hani yurt dışında olmasına rağmen görüşürüm zaman zaman. Hani ben yarışmadaki Hikmet'in tutum ve davranışından bahsettim. Ama tabii ki bunu yanlış anlayanlar oluyor. Hani insanları birbirine düşürmek için bazen besleniyoruz böyle yorumlardan ama şimdi orada bazen sorular soruluyor ve o anda hissettiğimiz şeyleri söylüyoruz. Hani bu karşındaki insanın arkasından konuşma gibi değil ya da kabullenme aslında. Yani Hikmet'in dışarıdaki hayatta arkadaşlığını seviyorum ama yarışmada bazen bencilleşebiliyor. Bazen kendi çıkarları ve menfaatleri uğruna yürüyebiliyor. Bunu da anlıyorum bu arada, kızmıyorum. İnsanlar böyle yapabilir. Hepimiz kendi çıkarlarımızı düşünüyoruz tabii ki ama izlediğimiz yollar değişiyor bazen. O yüzden böyle bir yorum yapmıştım. Hani yoksa Hikmet'le benim kesinlikle bir problemim yok. Hani hala zaman zaman görüşüyoruz. Zaman zaman hani yardım etmemiz gerekirse birbirimize yardım ediyoruz.